Yıllar yıllar önce ben ortaokuldayken OKS Anneleri diye bir dizi vardı. Bugün tekrar çekilse büyük ihtimal başrolünde ben oynarım. Zdravo. Fark ettim ki yaklaşık 2 senedir kanalda üniversite ilgili herhangi bir video çekmemişiz. Tabii ki bunda benim üniversiteden 2 sene önce mezun olmam da etkili olabilir. Fakat hala bu konu hakkında tabii ki de sizinle paylaşacağım şeyler var. Son zamanlarda sizden gelen mesajlara baktığımda ve gündemi genel takip ettiğimde yeni açıklanan üniversite sınavı zamanı büyük bir problem haline gelmiş gibi görünüyor. Ki sizden dediğim gibi aldığım mesajlarda da bunun üzerine bayağı moralinizin düştüğünü ve tadınızın kaçtığını görüyorum. O yüzden bugün sizinle kendi üniversiteye hazırlanış sürecinden biraz bahsedeceğim. Çok az böyle motivasyon konuşacağız. Her şey için çok geç diyorsanız eğer, büyük bir hayal kırıklığına uğradıysanız şimdi benim hikayemi dinleyin. İşte o zaman hiçbir şey için geç olmadığını anlayacaksınız. Şimdi öncelikle bu teknik bir video olmayacak. Ben zaten daha öncesinde yaklaşık böyle 2 sene önce, belki de 3 sene önce kanalda bir video çekmiştim. Üniversite sınavında nasıl derece yaptım, nasıl ilk 5000'e girdim diye. Bununla ilgili bir video var. Eğer izlemediyseniz şu an yukarıda geçiyor. Bunu izledikten sonra izlemek istiyorsanız da end screen'e koyacağım o videoyu da. Onu izleyebilirsiniz. Orada hem nasıl ilk 5000'e girdiğimi hem de ders çalışma tekniklerimi detaylı olarak anlatmıştım. İstiyorsanız o videoyu izleyin. Fakat burada biraz daha motivasyon konuşacağız. Biraz size böyle lise hayatından bahsedeceğim. Nasıl üniversiteye hazırlandım ve üniversiteye nasıl burslu kazandım ve şu an bu gördüğünüz başarılı öğrenci imajımı nasıl çizdiğimi anlatacağım. Umarım keyifli izlersiniz. Ben hazırım. Kahvem burada. Siz hazırsanız kahvelerinizi alın ve şimdi ibretlik hikayeme başlayalım. Ben ortaokul hayatım boyunca oldukça inek bir öğrenciydim. Bundaki en büyük faktör de ortaokul süresince gerek okulumdan gerek dershaneden bütün sosyal çevremden ayrı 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 böyle bireysel olarak tek tek nefret etmemdi. Bu da beni evde oturup ders çalışmaya zorladı. Çünkü o zamanlar sosyal medya falan da yoktu. Tek yapabileceğim şey gerçekten ya televizyon izlemek ya da evde oturup ders çalışmaktı. Ben de hani daha iyi bir gelecek, daha parlak bir gelecek için ders çalışma opsiyonu seçip evde bütün gün ders çalışıyordum. Ve aslında çok sıradan bir devlet okulunda okumama rağmen ortaokul sınavında o zaman iki aşamalı SBS vardı. 2 sene girmiş 7. ve 8. sınıfta. Ben o dönem için İzmir'in en iyi Anadolu liselerinden biri olan Atakent Anadolu Lisesi'ni kazandım ve lise hayatım orada başladı. Zaten bütün lise hayatımda aynı okulda başladım ve bitirdim. Fakat lise hayatım boyunca her sene o kadar birbirinden farklıydı ki karakter ve davranış olarak tabii ki de benim için oldukça farklı bir deneyim oldu. Birinci sınıfa geçtiğimde, yani liseye başladığımda bir anda her şey benim için değişti. Çünkü farklı bir sosyal ortama girdim ve beklentilerim gerçekten çok çok farklı ortaokuldan nefret ettiğim için ve bir anda kendimi kaybettim. Ki zaten 9. sınıf bence çok zor, yani en azından benim dönemimde çok çok zordu. Ben 2009 girişliyim. Liseye 2009'da başladım. Çok zordu. Her dersim neredeyse kötüydü. Böyle sadece İngilizce, dil anlatım, edebiyat gibi bazı dersler, işte tarih, marih, bazı böyle sözel ve dil derslerim iyiydi. Onun dışında her şey çok çok kötüye gidiyordu ve hiç ders çalışamıyordum. Hele ki böyle fen grubu falan inanılmaz kötüydü. Matematiğim, fenim, geometrim falan gerçekten ağlıyordu yani. Hani onlar ayrı ağlıyordu, ben ayrı ağlıyordum. O kadar kötüydü. Annem babam veli toplantısına gidiyorlar ve veli toplantısında böyle gerçekten yüzleri kızarak dönüyorlar. Çünkü hem notlarım çok kötü, hem çok konuşuyorum, hem çok hiperaktif bir öğrenciyim falan.
Yani kimse kimseden mutlu değil. Öyle saçma sapan bir ortam vardı. Ne olacağımı da bilmiyorum, ne yapacağımı da bilmiyorum. Dediler ki iki sınıfta o zaman işte biz alan seçiyorduk. Şimdi galiba 3. sınıfa çekildi alan seçimleri. Hangi alanı seçeceksiniz? Ben tabii ki de bilmiyorum. Ne olacağımı da bilmediğim için ya kafamda ne olacağım dair hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Hangi dersi sevdiğimi bile bilmiyorum. O yüzden dedim ki arkadaşlarım nereye seçecek? Herkes eşit ağırlığı seçiyordu o dönemki arkadaş grubum. Ben de o yüzden gittim ve eşit ağırlık seçtim. Yani Türkçe matematik ağırlık olarak bölümümü seçtim. O kadar rastgele oldu ki her şey. Yani ben bile ne yaptığımın farkında değildim. Daha sonrasında iki sınıfa başladığımda asıl kıyamet koptu. Çünkü 20 kişi falandık biz eşit ağırlık sınıfında ve size yemin ediyorum yani American Horror Story Freak Show gibi bir eşit ağırlık sınıfı 20 kişinin en normallerinden biri benim. Geri kalan 19-18 kişinin halini düşünün. Yani böyle seçmede sanki İzmir'de bütün böyle garip çocukları böyle tek tek seçip bir sınıfa doldurmuşlar gibiydi. Yaşananları size anlatamam. Hala hala bazı öğretmenlerimizle görüştüğümüzde şey diyorlar. Biz hala sizin ne kadar garip bir sınıf olduğunuzu yeni jenerasyona anlatıyoruz diye. Yani o kadar absürt şeyler yaşanıyordu ki. Çünkü 20 tane öğrenci birbirinden çok absürt öğrenci ve gerçekten şu an konuştuğumda 2020 şartlarında konuştuğumda hepsi hem çok iyi üniversiteye gittiler hem de gerçekten çok iyi kariyerlere sahip oldular kendi alanlarında. Yani hepsi aslında zeki insanlarmış ama artık ergenliğin verdiği enerji ve rahatlığın verdiği enerji galiba hepimiz saçma hareketler yapıyorduk. Size şöyle anlatayım yaptığımız bazı şeyleri. Sınıfta karpuz kesmek. Sınıfımız birinci katta bizim giriş katı. Kapıyı kullanmaktansa sınıfın pimapeninden atlamak bahçeye dışarı çıkmak için. Öğle aralarında kaçıp alışveriş merkezine gitmek. Atıken Anadolu Lisesi ile Ege Park Mavişehir birbirine çok yakın biliyorsunuz. Sınıfa dansöz kıyafetleri getirip sınıfta göbek atmak. Sınıfa gelen exchange <laughs> Sınıfa gelen exchange öğrenci, bir tane İtalyan kız gelmişti exchange öğrencisi olarak sınıfa. Kıza <laughs> bir gün boyunca sünnet töreni nasıl yapılır, kına gecesi nasıl yapılır, geleneksel Türk düğünü nasıl olur gibi bir şey yaptık. Yani bir gün boyunca düşünün. Bir sınıfta, bir lisede yaşanıyor bunlar. Bir tane yabancı öğrenci, 20 tane öğrenci sünnet düğünü nedir, kına gecesi nedir bunu uygulamalar gösteriyor. Böyle saçma sapan bir sınıf yani. Hocalar kaçıyordu, sürekli disiplinlik oluyorduk falan. Garip bir ortamdı yani. Bu arada tabii dersler falan filan da daha da kötüye gidiyor. Fakat sanıyorum bir tek benim kötüye gidiyordu. Çünkü herkes sınıfta ruh hastası olduğu kadar aynı zamanda çok çalışkandı. Ve böyle artık yavaş yavaş işte sen ne olacaksın büyüyünce, ben ne olacağım, işte üniversitede ne yapacağız falan filan konuşmaya başladığımızda 20 kişinin 15'i avukat olmak istediğini söylüyordu. Ki nitekim de öyle oldu. Herkes avukat oldu. Şu an bütün arkadaşlarım avukat benim. Ben de düşündüğümde diyordum ki yani herhalde ben de avukat olurum. Çünkü ben de eşit ağırlığım. Onlar herhalde avukat olmak istiyorsa ben de avukat olurum büyük ihtimal. Ki zaten çok konuşkanım. Avukat olurum ya falan filan diyordum. Fakat ailemin bu konuda büyük bir endişesi vardı. Çünkü avukat olamayacağımı biliyorlardı yani. Böyle bir mesleği yapabilecek bir insan olmadığımın herkes farkındaydı. Fakat bir şey demiyorlardı ama hani şey falan diyordu annem sürekli. Ya işte sen biraz daha böyle sanatsal şeylere meraklısın, sen biraz daha böyle işte görsel şeylere yüksek bir çocuksun, emin misin böyle bir şey yapmak istediğinden falan. Ben de yok yok işte ben avukat olacağım falan filan. Öyle diyordum yani ve iki sınıf boyunca sürekli kendimi buna kodladım, işte matematik falan çalışıyordum ama yapamıyorum. Bu arada hani derslerim de o kadar kötüye gittiği için, hani gittikçe büyük bir ivmeyle aşağı doğru indiğim için beni acilen böyle butik dershaneye yazdılar hemen annemler. Ben de butik dershaneye gitmeye başladım. Ki nitekim aslında benim dershaneye gitmem de benim hayatımdaki belki o dönemki dönüm noktalarından biri oldu. Çünkü dershanedeki arkadaşlarımı çok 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 sevdim ve böyle çok yavaş bir şekilde kendi okulumdaki, sınıfımdaki insanlardan uzaklaşarak dershanedeki arkadaşlarımla yakınlık kurmaya başladım. Ve 3. sınıfa geldiğimde bir gün okuldan dediler ki İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde bir iletişim Atölyesi düzenleniyormuş. İşte Anadolu Seyir'de okuyan yetenekli öğrencileri alıp böyle birkaç gün orada eğitim vereceklermiş. Bizim okuldan da rehber öğretmenimiz sevgili Melike Hoca, buradan ona öpücükler yolluyorum. Dedi ki Ali'cim sen gitmek ister misin? Tabii ki de okulda Ali'cim diyorlar, Aliş'cim demiyorlar bana. <laughs> Öyle diyor, adı Ali Rıza'cım. Sen gitmek ister misin? Dedim ki giderim herhalde hocam falan filan. Yetenekli 20 öğrenci falan toplamış o dönem İzmir Ekonomi Üniversitesi. Benim de kendi mezun olduğum okul ve böyle bir eğitim vermişlerdi bize bir hafta falan. Ben gittim okula ve gerçekten hayatım değişti. O zaman reklamcılık atölyesine gitmiştim ben. Reklamcılık için göndermişlerdi beni. Hem gerçekten yapmak istediğim için o olduğunu anladım orada. Aslında avukat mavukat olmak istemediğim ve böyle eğlenceli ve gerçekten ilgimin çok yüksek olduğu şeyleri yapmak istediğimi gördüm. Hem de bir diğer noktada ise okulun büyüsünden, üniversite kampüsünden ve işte okulun güzelliğinden falan çok büyülenip dedim ki ben dedim bu işi yapacağım, bu bölümü okuyacağım ve bu okulda okuyacağım. Buna çok fokuslanmıştım kendimi ve eve gelip dedim ki ben bunu yapacağım. Bizimkiler de nihayet şeyler, evet yani çocuk zaten böyle bir şey yapacağı belli dedi. Hani en azından kendi bulmuş oldu. Ve ben böyle çok hızlı bir şekilde bir günde falan avukatlığı bir köşeye itip hemen önüme İletişim Fakültesi'nde okuma kararını koydum ama 3. sınıfa gelmiştim. Şimdi zaten eşit ağırlıktayım. Yani hani o yaparım ederim işte sözelden gireceğim falan filan diye hesaplıyorum kendimi. Hala bu arada matematik çalışıyorum, geometri çalışıyorum falan. Sürekli de dershane deneme sınavları oluyor. Ortalama puan alıyorum. Çok ortalama puan alıyorum. Yani mesela hep seviye safharında birinci sınıftayım ama beklediğim performansı gösteremiyorum bir türlü. Herkes de o dönem dershanedeki arkadaşlarım da aşırı çalışkanlar. Yani çok eğlenceli insanlar. Gerçekten onlar da çok keyifli insanlar. Çok güzel bir dostluğum oldu onlarla da. Ama herkes aşırı çalışkan. İşte Türk-Alman Koleji, Tevfik Fikret Lisesi, Karşıyaka Anadolu Lisesi, Bornova Anadolu Lisesi gibi okullardan böyle hep öğrenciler. Ve gerçekten iyi öğrenciler yani. Ben de böyle aralarında onlara yetişmeye falan filan çalışıyorum. İşte birlikte çok eğleniyoruz ama aynı zamanda diyorlar ki etüde falan gidelim, işte ders çalışalım, test çözelim falan. Ben de isterseniz onlara katılıyorum. Ben böyle yavaş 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 kendimi geliştirirken bir de baktım ki artık böyle son seneye geldik. Yani 3. sınıf artık 4. sınıfa geçeceğiz. Yaz tatiline geldik. Benim deneme sınav notlarım kötü. Yani ben bu notlarla evet belki İzmir'de bir devlet üniversitesinde iletişim fakültesi okuyacak bir puanı tutturuyorum ama özel üniversitede tutturamıyorum. Devlet üniversitesinde tutturduğum bir puanla da kalkıp aileme üstüne bana bir ev parası daha verin de ben özel üniversitede üniversite okuyayım da diyemeyeceğime göre. Dedim ki yani tek bir şansım var, ben o okulu tam burslu kazanacağım. Ama ne yapmam gerekiyor? Size şöyle söyleyeyim. 3 sene boyunca biriktirdim. Bütün test kitaplarını alıp yazlığa gittim. O üniversite sınavına hazırlanmaya başladığımız yaz tatilinde. Ve size yemin ediyorum bütün gün yazlığın balkonunda oturup saatlerce test çözmeye başladım. Ama ya saatlerce test çözüyorum. Gerçekten artık böyle gözüm falan akıyor. Yani gözümün feri şaşıyor. Millet artık son sınıfın konularını çalışmaya başlamış çünkü bitirmişler. Ben daha birinci sınıftan yeni yeni başlıyorum falan çalışmaya. O kadar bitmişim artık böyle. O kadar da çok konu var ki. Diyorum ki ağzına sıçayım diyorum ya. Bugüne kadar ne yaptın da hiç çalışmadın diyorum. Sen nasıl bir insansın? Bir yandan kendime sövüyorum, bir yandan geçmişime sövüyorum. Bir yandan üniversite eğitim sistemine sövüyorum. Diyorum ki yani hayallerim var diyorum. Hayallerim hayal oldu, böyle hayatım olur falan. Bir yandan <laughs> ağlıyorum, bir yandan ders çalışıyorum.
Böyle test çözerken gözyaşlarım test kitabının üstüne falan akıyor. O kadar saçma sapan bir ortamdayım. Gerçekten seri bir şekilde ders çalışmaya başladım. Ve dönem başladı. İlk deneme sınavına girdim. İlk deneme sınavında yüksek puan aldım. Dedim ki bu işi kıvıracağım yani. Başka bir yol yok. Ben dedim bu işi yapacağım. Ve size nasıl bir ivmeyle ders çalıştığımı anlatamam. Yani bir test çözüyorum. Test mi beni çözüyor, ben mi test çözüyorum belli yani. Böyle boğuşuyorum o yaprak testlerle, o kitaplarla böyle boğuşuyorum. Odamda yemin ediyorum boyum kadar falan test kitabı yığını vardı yani. Sürekli test kitabı alıyorum dershaneden, sürekli test kitabı veriyorlar falan. Ben böyle test arasında boğuldum. Bu arada da kendime güzel bir ders çalışma metodu geliştirmiştim. Yani insanlar nasıl yapıyor gibi falan düşünüp böyle. O zamanlar da harbiden keşke YouTube'da falan böyle videolar olsaydı, en azından 2 dakika oturup motivasyon videosu izlerdik veya işte teknik çalışma videosu izlerdik. Kafama göre işte nasıl olması gerekiyorsa, nasıl algılıyorsam falan öyle yapıyordum. Bu arada da ne meslek yapacağımı da bilmediğim için, yani evet iletişim fakültesi okuyacağım, ne yapacağım bilmediğim için bir sürü gittim kitap aldım. Bir yandan da boş zamanlarımda temel kitaplar okuyordum. Yani en basit şekilde, en anlayabileceğim şekilde atıyorum işte reklamcılıkla ilgili çok böyle bilinen, daha öyküleştirilmiş çok basit kitaplar vardır mesela. Öyle kitaplar aldım. Bir yandan da onları okuyup hani bu meslek ne, ben ne yapacağım ve bu insanlar ne öğreniyor, gidip ne öğrenmek istiyorum. Yani ben üniversite hayatımı okuyacağım tamam ama ne okuyacağım bunu da merak ettiğim için bir yandan bunu öğrenmek için o tarz kitapları okumaya da başladım. Bir yandan ders çalışıyordum. Yarı yıl tatiline geldik. Artık böyle birkaç ay sonra da şey var, ygs var ilk kısımda. Kar tatiline gittiler annem, babam, kardeşim. Benim de başıma dayım dikildi. Size şöyle anlatayım. Yani sabah uyanıyordum, erkenden ders çalışmaya başlıyordum, test çözmeye başlıyordum ve gece yarısına kadar test çözüp uyuyordum, sonra tekrar başlıyordum. Hatta dayım falan diyordu ki hani kendine gel artık, ne yapıyorsun çocuğum, tuvalete falan git, bir su iç falan diyordu. Gerçekten böyle artık motora bağlamış gibi test çözüyordum. Harbiden OKS Anneleri dizisindeki ruh hastası çocuklar gibiydim. Sürekli sürekli test çözüyordum. Çünkü dedim ki yani kurtuluş yolum yok. Eğer bir vakıf üniversitesinde burslu okumak istiyorsam başka herhangi bir çarem yok. Yani ya çalışacağım ya çalışacağım yani. Ya seve seve ya da dedim. Bence bir yerde hata yaptım. Çünkü YGS'ye girdik. Tabii ki YGS'ye girdiğimde çok da stresliydim aynı zamanda. Bu arada ben hayatımın hiçbir döneminde test sınavlarını hiç sevmedim. Her zaman üniversite hayatımda da yazılı sınavdan yana olmuşumdur. Sevmem hiç test sınavlarını. Okulda da sevmezdim. Herhalde onun da etkisi. Benim de stresli olmam falan. YGS'de sözelde o zaman böyle 3-4 falan ygs 1, 2, 3, 4, 5 öyle bir puan türü vardı. Ben olmam gereken puan türünde 65 bininci oldum. Ama sıralamamı 5000'e falan çekmem gerekiyor. Umuyorum diyorum 1 Nisan şakası falan filandır ya. Umuyorum diyorum bir şeyler hatalı olmuştur. Umuyorum diyorum birileri optiğim karışmıştır falan. İnşallah diyorum ben değilim. Çünkü biraz daha yüksek bekliyorum. Ve aynı zamanda diyorum ki ben 65 binden, daha doğrusu 62 bininciydim ben. Hani o sıralamadan nasıl yukarı çekeceğim 5000'e kadar. Böyle okula falan filan gittik. O arada da ben okula sözel sınıfına geçmiştim. Dershanede sözel sınıfına geçmiştim. Daha böyle tempo hazırlanmak için böyle ağlıyorum yani. Hani iğrenç ama şöyle bir şansım olmuştu. Sözel sınıfındaki diğer insanlara göre YGS'm yüksekti. Çünkü YGS'de matematik yapabildiğim için birçok insanı elemiştim aslında kendi alan türümde. Bu arada hatta dershanemde şu an bayağı ünlü olan biri de vardı ya. Aynı sınıfta okuyorduk sözel sınıfında. Üniversite okumayıp çok ünlü oldu ama hepinizin büyük ihtimal tanıdığı biri. Fakat yani O dönem sınıf arkadaşım ve şey gibi hissediyordum hani gelecek bende. Hepinizden yüksek yapmışım diye hissediyordum. Meğer öyle değilmiş, bakın ben burada video çekiyorum. O nerelere geldi. Her neyse konu bu değil. Böyle bir hafif yükseldim. Dedim ki ha dedim hani insanlar da büyük ihtimal yapamamış yani. Ne matematik yapamışlar ne fen yapabilmişler falan ama en azından matematik çözebildim sınavda. Ve dedim daha seri hazırlanacağım. Yaklaşık böyle 3 ay falan oluyordu zaten YGS ve lys arasında. Ben 3 ay boyunca lys çalıştım. Allah canımı alsın yani size şöyle söyleyeyim, artık soruları görmeden okuyordum. Bakmıyorum bile yani. O kadar çok artık motora bağlamışım. Hatta böyle bulamadığım test kitapları, yayınlar falan oluyordu. Onları getirtiyordum. Yani o kadar artık gözüm dönmüştü. Yani hani Türkiye'de internet test kitabı alan insan olarak tarihe geçmiş bulunmaktayım. İkinci el test kitapları çıkmış, sorular bilmem ne, her şeyi çözdüm. Piyasada ne varsa çözdüm. Geriye dönük böyle şey soruları falan filan çözdüm işte. 60'lı yılların öss soruları, 70'li yılların öss sorusu, babamın girdiği yılların öss soruları falan her şeyi bir çözdüm ben o dönem. Daha sonrasında üniversite sınavına girdik. Sadece din kültüründe biraz kötüydüm. Çünkü din kültürü sorularını, yani din kültürüm her zaman çok kötüydü ve felsefem çok kötüydü benim. Yani demek ki din felsefesi de olsa konu, normal felsefe de olsa yani ben o konuda bir kötüyüm. Zaten üniversitede benim tek geçemediğim ders felsefe dersiydi. Hiç sevmem felsefe muhabbetini. Neyse üniversite sınavına girdik. Ben din kültürü ve felsefe dışında tüm alanlarda gayet iyi bir performans sergileyerek sıralamamı 5800'e çektim. O dönemki sıralamamla istediğim her yere girebiliyordum. Ekonomi Üniversitesi'nde de sinema bölümüne girebiliyordum. Yaşar Üniversitesi'nden İletişim Fakültesi'ne girebiliyordum. Aynı zamanda İstanbul'da Bilgi Üniversitesi'nde birkaç bölüme girebiliyordum. İşte bilmem ne bilmem ne bir sürü üniversitede. Ankara'da TOBB Üniversitesi'nin İletişim Fakültesi'ne girebiliyordum. Yani birçok vakıf üniversitesinin iletişim fakültelerine girebiliyordum. O yüzden de benim için çok keyifli bir süreçte çok çalıştım. Gerçekten çok çok çalıştım ama yani dediğim gibi bayağı kötü bir öğrenci olmama rağmen o süre zarfında bence çok iyi bir performans sergiledim ve tahminlerimden çok çok daha iyi bir noktaya geldim. Çünkü yapabileceğim başka bir şey yoktu. Bu süreç zarfında şey düşünmedim yani. Zamanımı öldüreyim de oturup gezip tozayım. İşte dedim ki yani gezip tozarım dedim. Yani belki kötü bir sınavı kazanayım dedim. Daha sonrasında gezip tozarım ben her yerde üniversite hayatımda. Ki nitekim de öyle oldu. Üniversite hayatımda çok gezip tozdum. Her şeyi yaptım. Çok eğlenceli, çok da keyifli bir üniversite hayatım oldu. Ya belki de kendi üniversitemi, İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne o yüzden çok bağlı hissediyorum kendimi. Çünkü benim hayatımda çok şey değiştirdi bir üniversite olarak. O yüzden çok böyle canı gönülden, yürekten bağlı hissediyorum okula kendimi. Hem okulu çok istedim yıllar boyunca hem de 4 yılın sonunda 5 yıl daha doğrusu üniversitede okudum. Hala aslında üniversite öğrencisiyim ve artık lisanslı değilim. O süre de benim için çok keyifli geçtiği için üniversitede çok bağlı kaldım. Ve iyi ki de diyorum ki bugün o senemi böyle hafif bir heba etmişim. Çünkü bir nevi heba oldu benim son sınıfım. Ama bir yandan da mesela blog yazdım, dışarı çıktım, arkadaşıma zaman geçirdim, tatile gittik falan filan. Bir yandan onları da yapmaya çalıştım ama olabildiğince aslında her şey düzenli. Fakat ağırlığım yani %80'ini ağırlığın üniversite sınavı kısmına verdiğimde olay benim için çözüldü. Bu arada benim mesela okuldan çok düşük geldi puanım. Çünkü birinci ve ikinci sınıfım, hatta üçüncü sınıfımda bir kısmı çok kötü olduğu için puanlarımı bir türlü yükseltemedim. Okul puanım çok düşük geldi. O da mesela bir etken. Hani belki okul puanım çok daha yüksek gelseydi, diplomatım çok daha yüksek olsaydı belki çok çok daha farklı bir senaryo olurdu ama ona rağmen çok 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 düşük gelmesine rağmen okul puanım Lys puanımı çok yükselttiğim için 5800. oldum. Üniversite sınavında güzel performans sergileyerek istediğim okula, istediğim üniversiteye yerleştim. Yani benim size aslında burada anlatmak istediğim, ne olur mutsuzluğa kapılmayın. Hiçbir şey için geç değil. Ve şu an kendinizi suçlamayın çünkü bir pandemi yaşıyoruz 2 aydır. Bir karantina süreci yaşıyoruz ve karantina sürecinde verimli olamamış olabilirsiniz. İstediğiniz gibi ders çalışamamış olabilirsiniz. Psikolojik olarak hazır değilsinizdir bir şeyler yapmaya. Çok normal çünkü hiçbiriniz böyle bir şey yaşamadınız bugüne kadar. Hiçbirimiz de yaşamadık. O yüzden kendinizi bu şekilde üzmeyin. Bir sınav hiçbir şeyin sonu değildir. Herhangi bir şeyin de belirleyicisi değildir. Ben ne insanlar gördüm üniversiteyi kazanamayıp şu an mükemmel yerlerde olanlar, ne insanlar gördüm üniversiteyi bomboş 17 senede bitiremeyenler. O yüzden de yani her üniversite okuyacak insan çok mutlu, çok iyi bir geleceğe sahip olacak diye de bir şey yok. Ama eğer ki bir şeyler düşünüyorsanız ve eğer ki hani bu noktada bir şeyler başarmak istiyorsanız fakat hala kendinizi mutsuz ve yetersiz hissediyorsanız örnek karşınızda her şeyi dinlediniz. Yani günün sonunda size tavsiyem bol bol test çözün. Bol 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 çalışın. Size bahsettiğim, daha önce çekmiş olduğum teknik videomu izleyin muhakkak videodan sonra. Onda da güzel tavsiyeler vermiştim. Onları uygulayın ve gerçekten nerede ne okumak istediğinizde, ne yapmak istediğinizde iyi karar verin. Çünkü önemli bir karar. Hayatınızın 4-5 senesini belki de ilerleyen bütün hayatınızı etkileyecek bir karar. Bunlara özen gösterin ve unutmayın ki hiçbiriniz bir sınavdan değersiz değilsiniz. O nedenle de kazanmak istiyorsanız, başarmak istiyorsanız önünüzde bir örnek var. Fakat bu örnek en iyi örnek değil. Fakat en kötüsü de değil. Onu artık bu videoyu izledikten sonra kafanıza siz karar vereceksiniz. Bu videoyu bitirirken ergenliğimden tam benim ortaokul yıllarımdan bir şarkı açmak istiyorum. Bu şarkı bence bu videonun genel özeti olacaktır ve sözlerimi tamamlarken bana yardımcı olacaktır. Ben daha 18'im, ya hepsi ya da hiçbiriyim. Sanma ki şu son 3 saatte hiç kimse ya da birisiyim. Evet benim minik kırpidelerim, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda dediğim gibi size böyle anlattım işte, yani bir ümitsiz vakanın nasıl isterse üniversiteni kazanabileceğini ve başarılı bir şekilde istediği bölüme yerleşebileceğini göstermiş oldum. Dünyanın en iyi üniversite performansı değil, dünyanın en iyi okulu değil, dünyanın en iyi başarısı değil ama kendi hayatımda iyi bir başarı ve kimsenin benden beklemediği, herkesin günün sonunda aa bu çocuk üniversiteyi kazanabilmiş dediği bir başarı oldu. O nedenle de benim için çok keyifliydi bunları anlatmak, size paylaşmak. Umuyorum bir tık da olsa motivasyon olmuştur size. Dediğim gibi kendinizi lütfen üzmeyin. Ne hiçbir şeyin sonu ne hiçbir şeyin başı. Yani şarkıda söylediği gibi ben daha 18'im, ya hepsi ya da hiçbirisiyim. O nedenle kendinizi asla üzmüyorsunuz ve gerçekten şuranızdan ne geçiyorsa onu yapıyorsunuz. Bu sizin hayatınız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup yandan kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Çok öptüm sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.